Bugün sizlerle anne sütü nasıl çözdürülür ve ne şekilde kullanılır bundan söz edeceğiz. Sağdığımız sütümüzü tarih ve saat yazarak derin dondurucuya koymuştuk. Derin dondurucudan en zamanı geçmiş, yani biliyorsunuz anne sütü derin dondurucuda eksi 18 santigrat derecede 3 ay boyunca rahatlıkla özelliğini kaybetmeden saklanabilir demiştik. Sütlerimizi süt saklama poşetleriyle birlikte derin dondurucuya yerleştirdik. Bunları özellikle tarihlerine dikkat ederek derin dondurucuya yerleştiriyoruz ki kullanmak durumunda kaldığımızda en eski tarihli sütlerden başlamak üzere sütlerimizi kullanıyoruz. Bu nedenle dik bir vaziyette derin dondurucuya yerleştirirseniz hem almak hem tarihlerine bakmak oldukça kolay olur ve rahatlıkla bu şekilde sütlerinizi çıkarabilirsiniz. Sütümüzü derin dondurucudan çıkardıktan sonra eğer hemen çok acil kullanmak durumunda değilsek buzdolabının iç rafında, yani orta rafında birkaç saat bekleterek kendiliğinden çözülmesini sağlayabiliriz ki en sağlıklı çözdürme yöntemi budur. Çözüldükten sonra buzdolabından çıkardığımız sütümüzü benmari usulü sıcak su içerisine yerleştirerek tamamen erimiş, buzdolabının içinde erimiş olan sütümüzü sıcak su kabının içerisine yerleştirerek burada ısıtmayı sağlayabiliriz. Biliyorsunuz anne sütü normalde anne memesinden çıkan 37 santigrat derece ısıda yer alır. Bebeklere verilirken de 37 santigrat dereceye yakın gelmesi sağlanır ve bu şekilde bebeklere verilir. Hiçbir zaman direkt olarak buzdolabında çözdürdüğümüz sütümüzü bir cezveye koyup ısıtmıyoruz. Bu şekilde yaptığınız ısıtma yöntemiyle içerisindeki sütün içindeki sağlıklı vitaminleri ısıtmayla birlikte yok edebilirsiniz. O nedenle içerik olarak özelliği bozulabilir. Tamamen benmari usulünde sıcak su dolu bir kabın içerisine paketiyle birlikte ya da biberonla birlikte biberona boşaltarak ısıtabiliriz.
Acil kullanmak durumunda kaldığımızda çeşme suyu, sıcak olmayan normal çeşme suyu doldurduğumuz bir kap içerisine suyumuzu aldık. Süt poşetimizi de ağzını açmadan kapalı olarak bu suyun içerisine daldırıyoruz. İki parmağımızla süt poşeti suyun içinde kalacak şekilde bastırıyoruz. Bildiğiniz normal çeşme suyu, sıcak değil, çeşmeden, musluktan akan suyu temiz bir kabımızın içine doldurduk. Derin dondurucudan çıkardığımız süt poşetimizi de bu suyun içerisine yerleştirdik. İki parmağımızla bastırıyoruz ve burada sütümüzün bu su içerisinde çözülmesini bekliyoruz. Bir 5-10 dakika beklemekle bu şekilde sütümüz tamamen çözülecek. Yine sıcak suya koymuyoruz çözdürürken. Ocağa koymuyoruz, ısıtmıyoruz. Kendiliğinden çözülmesini bekliyoruz ki içerisindeki vitaminler parçalanmasın, besin kaybına uğramasın diye. Bakın hemen sütümüz çok çabuk çözülmeye başladı. Birkaç dakika sonra tamamı çözülmüş olacak. Sütümüzü poşetlerken bir öğünde verebileceğimiz kadar sütü poşetlemeye özen gösterelim demiştik, hatırlayacaksınız. Bunun için 60, 90, 120 ya da 150 mililitre kadar sütü poşetleyebilirsiniz. Bakın burada sütün ölçekleri var. Bu ölçeklere göre de sütümüzü rahatlıkla biriktirebiliriz. Anne sütü çok değerlidir. Bir damlasını bile kesinlikle israf etmiyoruz, ziyan etmiyoruz. Hepsi bizim için çok çok önemli. Çözdürdüğümüz sütü bir daha asla derin dondurucuya koymuyoruz. Bebeğimiz emdi. 90 mililitre süt çözdürdünüz. Bebeğimiz bunun 60 mililitresini emdi. 30 mililitresi kaldıysa biz bu sütü bir daha derin dondurucuya koyup dondurmuyoruz. Çözdürdüğümüz süt 3 saat oda ısısında 19-26 santigrat dereceler arasında bakteri üretmeden sağlıkla kalabilir. Ya da buzdolabında yine 3 gün özelliğini kaybetmeden sağlıklı bir şekilde kalabilir. Bu arada tüketmemiz gerekiyor. Bunu da unutmayın.
Buzdolabının iç rafında çözdürdüyseniz yine ısıtmadan buzdolabının içinde 3 gün boyunca çözdürülmüş olan sütü sağlıkla bekletebilirsiniz. Bakın sütümüz tamamen çözüldü ve sıvı hale geldi. Görebiliyorsunuz. Çok az bir buz parçası kaldı. Hemen 1-2 dakika daha batırırsak o da çözülmüş olacak. Şimdi sütümüzü çözdürmüş olduk. Artık bu sütü bebeğimize vereceğiz. Bunun için ısıtma işlemini gerçekleştireceğim ben. Sütümüz şu anda tamamen çözüldü artık. Bakın içinde hiçbir donuk parça kalmadı. Bebeğimize vermek üzere şimdi sütümüzü kilitli poşeti açarak biberonumuza döküyoruz. Sütümüzü biberonumuza döktük. 60 mililitre kadar sütümüz var. Şimdi sütümüzü bebeğimizin alabileceği şekilde uygun ısıya getireceğiz. Bunun için kettle'da kaynattığımız sudan bir miktar bu suya ekliyoruz. 100 santigrat derecede kaynadığı için bu su kaynamış suyla birlikte bayağı bir kaynar. Yani yüksek ısıda 60-70 santigrat derecelere kadar geldi. Şimdi sütümüzü ısıtmak için benmari usulü, yani sıcak suyumuzun içerisine biberona yerleştirdiğimiz sütümüzü koyuyoruz. Burada hafif hafif daireler çevirerek çalkalamadan sütümüzün ısınmasını sağlıyoruz. Bu ısıtma yöntemine benmari usulü ısıtma diyoruz. Direkt ısıya maruz kalmadığı için içerisinde herhangi bir vitamin kaybı olmaz.
Sütümüzü kaynar su eklediğimiz kabımızın içerisine daldırıyoruz. Yavaş yavaş daire olacak şekilde suyun içerisinde çeviriyoruz. Çalkalamıyoruz. Kaşıkla karıştırmıyoruz. Vitaminler kabımızın dış çeperlerini karıştırarak, çalkalayarak ısıtmaya çalıştığımızda vurarak parçalanabilirler. Bundan dolayı parçalanmasını ve besin kaybına uğramasını istemiyoruz. Yavaş yavaş kaynara yakın sıcak suyun içerisinde sütümüzün bu şekilde ısınmasını sağlıyoruz. Bir 10 dakika beklettikten sonra sütümüz yaklaşık vücut ısısına yakın bir ısıya gelir ve ısınmış olur. Bebeğimizin alacağı şekilde sütümüzü bebeğimize verebiliriz. Peki ısındığını nasıl anlayacağız? Bebekler çok hassastır. Sütten çok küçük bir damla bileğimizin iç kısmına, yani en ince deriye damlatarak burada sütümüzün sıcaklığını kontrol ediyoruz. Eğer bileğimiz yanmıyorsa sütümüz yeterli ısıya gelmiş demektir. Biberonumuzun emzik kısmını yerleştirerek bu sütü bebeğimize rahatlıkla verebiliriz. Anne sütü bu şekilde çözdürülür ve bebeklere verilebilir. En sağlıklı çözdürme yöntemi buzdolabının derin dondurucudan, yani eksi 18 dereceden çıkardığımız sütümüzü buzdolabının orta rafında birkaç saat bekleterek kendiliğinden çözülmesini sağlamaktır. En sağlıklı çözdürme yöntemi budur. Daha sonra çıkardığımız sütümüzü yine biberon kabımıza koyarak benmari usulü sıcak suyun içerisinde çözdürmüş oluyoruz. Bebekler bu şekilde yedek sütlerle beslenebilirler.
Çözdürülen bir süt asla bir daha dondurulmaz. Bunu kesinlikle unutmayın. Oda ısısında 3 saat boyunca çözdürdüğümüz bu süt sağlıkla kalabilir. 19-26 santigrat dereceler arasında. Sonrasında bu sütü bir daha kullanmıyoruz. Bebeğimiz içti, geriye 10 cc süt kaldı. Onu lavaboya döküyoruz. Bir daha bebeğimize vermiyoruz. Dolabın içerisinde çözdürdüğümüz sütümüz de burada 3 gün boyunca sağlıkla kalabilir. 3 günden fazla süre kaldıysa onu da artık bir daha kullanmıyoruz. Yine lavaboya döküyoruz. Anne sütü derin dondurucudan çıktıktan sonra taze olduğu kadar aynı tat, anne sütü derin dondurucudan çıktığında normal memeden sağdığımız sütle aynı tatta değildir. Derin dondurucuda beklemek bir miktar sütün tadını değiştirebilir. Fakat kesinlikle süt bu şekilde bozulmaz. Eğer derin dondurucu elektrik kesilip çözülmediyse, uygun şekilde çözdürdüyseniz kesinlikle bozulmaz. Fakat tazesiyle dondurucudan çıkan anne sütünün tadı bir miktar farklılık gösterebilir. Bu durum normaldir. Herhangi bir bozulma söz konusu değildir. Isıya dikkat ettiğiniz takdirde rahatlıkla sütünüzü bebeğinize verebilirsiniz. İlk günler mutlaka bebekler küçükken anne sütünü sağarak yedek süt depolamanızı tavsiye ederiz. Sonrasında ihtiyaç halinde bu sütleri çıkarıp kullanabilirsiniz. Bir sonraki eğitimde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.